Ya gözünü seveyim bas şuna.
Ya oğlumun sınırı var diyorum, basamam diyorum.
Şuna bir şey söyle.
Hazar oğlum. Ya ne pinti adammışsın sen ya. Kaç paraysa vereceğim cezası, bas diyorum bas.
Bak ikiniz de dikkatimi dağıtıyorsunuz. Allah korusun kaza yapacağım. Kızlara bizim ölümümüz değil, dirimiz lazım, dirimiz.
Ya bırak o zaman ben kullanayım. Asfaltı ağlatırım gene de kaza yapmam.
Gökhan doğru diyor. Bırak Gökhan kullansın, bırak.
Tamamdır. Tamam, bunu siz istediniz.
Lan yavaş. Şşt. Lan oğlum vur dedik öldürdün, yavaş bismillah.
Ah şöyle.
Hedefimiz ibre sonu. Allah'ım sen bizi koru.
Yürü be, kim tutar seni?
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik benim kardeşim.
Ulan adamın içindeki kamyoncuyu hortlattık. Allah'ım sen sonumuzu hayret ya Rabbim. Allah bismillah.
Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Yok ben kadın karılar için korkuyorum. Yani onlara bir şey olmasın diye.